Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün Roblox oynayacağız arkadaşlar. Bu arada yeni hesap açtım. NoGGI yazdığı için bilgisayar yeti arkadaşlar. Bu benim gerçek ismim. Arkadaşlık atabilirsiniz. Hiç kimse arkadaşlık atmamış. Aras Online. Bugün arkadaşlar Roblox oynayacağız. Bakıyoruz arkadaşlar. Bakamıyoruz. No Gıgı. Among Us. Admin House. Obi Minecraft. Ben sanki bunu biliyor gibiyim. Draft Blocks. Size Vacık <laughs> bir Dance'da eşyaların yerini göstereceğim. <laughs> İnşallah da kasmaz. Bismillah. Kasma Bro. Aa, güncelleme gelmiş. Bang bang. Bu ne? Bu ne oğlum? Someney. He. Hiçbir şey anlamadım. Size yerlerini göstereceğim. Bu ne oğlum? Yeni şeyler gelmiş. Bu tabela yeni herhalde. Aklımda tek bir soru var. Çöl nerede? He. Oğlum buraya ne yapmışsınız ya? Tren gidiyor. <laughs> Neyse, benim onunla bir işim yok. Bunu sizce neden mi buraya geldim? Tren için değil. Rayın üstüne geliyorsunuz. Ekranı biraz şuradakini almaya çalışıyorum. Şurada dinamit var. Aa, premisyon diye bir şey gelmiş. Ya biliyoruz ama.
Patlayacağım şimdi. <laughs> Patlarken reset çektim. Şimdi kurbağa nasıl alınır onu göstereceğim. Ama oyunu karma karışık yapmışlar. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Kuşu zaten herkes biliyor. Kardeş siz orada ne yapıyorsunuz? Siz orada kötü şeyler yapıyorsunuz. He, burası. Bir gidebilsem. Kurbağa eşyasını alacağım. Acaba ne için orada şey yapıyorlar? Bacon abi yapamamış orada. Geliyorum. Biriniz kulak istiyor arkadaşlar. Şu küçük miktat. Kulak nerede? Tam da gözümün önünde. Bunun içine atıyoruz. Hadi. Heh. Al bakayım. Goblin Leader mi? Ha. To speak. Yes. Ne diyorsun? E istemiyor musun? Kim istiyor bunu? Şunu bıraktım. Kim ne istiyor? Al. Ben hiçbir şey anlamadım. Kim ne istiyor? Bu vegan da beyin istiyor arkadaşlar. Yani attığım ki. Versene al kardeş. İlla lidere mi vereceğim? Arkadaşlar o şişman daha farklı. Kendi yerinize gidiyorsunuz. Dur şunu bir şey yap. Buradan küçük bir şey var şöyle. Heh. Onu alıp koyuyorsunuz. 4 en az 10 tane koyuyorsunuz işte 6 7 gibi. Koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu kazanın içine gireceğiz.
Bir no gıgı kasmazsa göstereceğim. Dur. Bunu içiyorsunuz arkadaşlar. Kazanın üstüne çıkıp içiyorsunuz. Ben yanlışlıkla drop dedim. İçiyoruz. Öldük. Aynı zamanda başarı geldi. Tamam, şu fairy'leri atıyorsunuz. Oğlum dur. Yer değiştirme.
Valla iyiyim, sen ne yapıyorsun? Yoksa yeni mi uyandın?
Ben yanlış mı yaptım?
He.
Ben yanlış yaptım.
Ne yapıyorsunuz?
Neyse. Zaten bu kalemon gibi şeyleri biliyorsunuz. Adam burada ne yapıyor?
Bu saate kadar yatıyor musunuz yani?
Ne oluyor oğlum? Herkes bir an uçuyor.
He.
New map.
Zor hazırladın he.
Minecraft 1.0 mı?
Ramazan çıktı.
SP.
He, iyi iyi. Kim abi?
Allah aşkına arkadaşlar, Roblox'ta Jenna'yı bir reportlar mısınız? Şu sahte hacker'dan bir kurtulmak istiyorum.
Ha. Baran senin kahvaltı dükkanı.
Acaba şu an oyunda mı?
Kahvaltı dükkanı.
Bakacağım.
He. İyi, cuma desan
Yanlış yazdım.
Ya şuna mübarek de tek mübarek artık ya haber olmasına
Seni sahte pis hacker. Şuna bak. 300 bin. Ben de reportlayacağım lan şunu. Arkadaşlar buradan az önceki gibi şuradan Acon TF tıklıyoruz. Buradan Hacker A Girl yazıyorsunuz. Submit diyorsunuz ve reportlanıyor. Ne kadar çok onu reportlanırsa arkadaşlar Jenna Roblox'tan gider. Yani bildiğin hesabı gider. O yüzden report abuse deyin arkadaşlar. Bu kadar, bu video bu kadar arkadaşlar.
He.
Bu video bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.